Tarihi inkar eden soykırım suçlusu mitomanik diasporacı Ermeniler. Selahattin AYDEMİR. İthaf. Bu eserimi ilk olarak 192 yıl önce 7 Temmuz 1828'de Rusların Kars, Ardahan ve Doğu Beyazıt'ı işgal ettiği zaman 90.000 gönüllü ile Rus ordusuna katılan Ermenilerin binlerce insanımızı katletmesi ile başlayan ve bugüne kadar devam eden isyan, ihanet, cinayet, katliam, sürgün ve soykırım ile öldürdükleri 5 milyondan fazla asker, polis, korucu, sivil, kadın, kız, çocuk, bilumum şehitlerimizin aziz ve mübarek ruhlarına ithaf ediyorum. Önsöz. Ankara Kurtuluş Lisesinde okurken birçok arkadaşım Erzurumlu, Karslı, Vanlı, Siirtli idi. Aramızda konuşurken dedelerinin Rus işgalinden değil, Ermeni zulmünden kaçtıklarını söylerlerdi. Dedemler göç etmemiş, kaçmışlar diye bilhassa üstüne basarak konuşurlardı. Çünkü Ermenilerin amacı Türkleri kovmak değil, o bölgede kuracakları Büyük Ermenistan'da hiç Müslüman bırakmamak idi. Çünkü Taşnak ve Hınçak terör örgütleri 2 yaşından yukarı bütün Türkleri öldürün diye emir vermişti. Dedemler öyle korku ile kaçmışlar ki yolda ölen olursa 3 İhlas bir Fatiha ile dua ederek hemen orada yolun kenarına bırakıp yola devam ederlermiş. Benim iki halam, bir amcam daha varmış. 5 ile 10 yaşlarında imişler, soğuktan ve açlıktan yolda ölmüşler. Bunun gibi birçok hikayeler duydum. Çok acı hikayeler duymuştum. Emekli olana kadar bu konuda hem okudum hem dinledim. Küçük bir arşiv yaptım. Gördüm ki Ermenilerin iddiaları %95 yalan. Asıl soykırım yapanlar Ermenilerdir. Hatta soykırım yapma ihtiyacı duyan Ermenilerdir. Zira Anadolu'da dağınık olarak %6,5 nüfusu var. Kocaman bölgede hakimiyet kurmaları imkansız. Bunu bildikleri için köy ve kasaba baskınlarında kimseyi sağ bırakmayacak şekilde Müslim tebaaya kırım ve kıyım yapmışlardır. Öldürdüklerinin hepsi sivil, silahsız, korumasız, kadın, çocuk ve yaşlılardır.